Şuna bassam kırılır mı? Kırılmadı.
En son hatta bir şey yapmış. Siz kesin evi kaçak yapıyorsunuz.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Yavrularımızı görüyorsunuz.
Evet.
Bunlar da bizim evladımız oldu kadar.
<laughs> Emir bayılıyor zaten kedilere. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizi sorarsanız şöyle kayınvalidemlerdeyiz. Etraftan gördüğünüz üzere.
Hı.
Bugün burada işlerimiz var. Ne işimiz var Ramazan Bey? Ramazan da asker kıyafetini giymiş yalnız, tam komutan. Emredin komutanım.
Teröristlerin yeri belli oldu.
<laughs> İyi.
Bir tane komut aldık. Konum aldık daha doğrusu.
İyi.
Ardından komut aldık.
Evet.
Şimdi oraya basacağız.
Aman.
Öyle ya işte, ne yapalım. Çatışma matışma ne yapalım.
Tövbe yarabbim.
Gidip geliyoruz öyle.
Arkadaşlar Ramazan biliyorsunuz. Anladınız artık siz. Neyse arkadaşlar ben hemen şeye geçeyim konuya. Kayınvalidemlerdeyiz. Ev yaptırıyoruz ya hani. Bilmeyenler için söyleyeyim, yeni arkadaşlar gelenler için. Biz kayınvalidemlerin yanına yani biraz ötesine ev yaptırıyoruz. O yüzden burada birkaç işimiz var. Çevre temizliği yapacağız. Düzenlemesi. Biraz geç kaldık. Annem bir yerden geldi. Bir yerden gelmemiş hatta, o da bize geliyormuşmuş. Biz de buraya geldik ama yolda karşılaşmadık. Farklı yollardan gelmişiz.
Nerede karşılaşmadık.
Aynen. Böyle bir de değişik olay geçti başımızdan. Ondan sonra o Mustafa Yiğit'e bakıyor şimdi, hem de bize yemek hazırlıyor. Biz evde yemiş gelmiştik ama yine de hazırlıyor. Bugün burada kalırız, büyük ihtimalle işimiz bitmez. Bakalım bir de evin son durumunu sizlerle paylaşırız. Neler yapmışlar, neler etmişler ben de göreceğim şimdi. Dünya gözüyle yani, canlı canlı.
Hem de biraz çalışacağız.
Aynen, çalışalım, etrafı düzenleyelim.
Hem çalışırken göreceksiniz bizi, hem de şimdi eve neler yapmışız onları göstereceğiz.
Aynen.
Bir de bir önceki videomda ben çok kaba konuşmuşum. Çok sert konuşmuşum.
Sen mi?
Yani argo falan bir şey konuşmadım da demek ki sert konuşmuşum.
Ya Ramazan'ın yapısı öyle arkadaşlar ya. Bazı insan bilmiyor.
Ya bir de arkadaşlar yorumlar beni biraz şey yapıyor ya, kızdırıyor diyelim. En son hatta bir şey yapmış. Siz kesin evi kaçak yapıyorsunuz.
Aman.
Yani tamam yapıyoruz, bizi şikayet et o zaman, ne yapalım?
Yok canım, ne kaçağı arkadaşlar.
Ya arkadaşlar şimdi bir önceki videolarımızda su saatini göstermiştim ben, değil mi?
Neyse hadi. Evet, evet.
Evet. Yani kaçak yapılan yere o su saati verilir mi sizce belediye tarafından? Yani demek ki videolarımızı izlemiyor, öyle yorum yapıyorlar.
Vermez.
Ben buna kızıyorum.
Evet.
Gerçi sert bir şey de konuşmadım. Hadi gidelim işimiz çok.
Hadi gidelim aynen. Hadi bakalım.
Bebek mi?
Bebek miyav.
Sen neysin ya?
Elmi.
Emir mi? Sen de bebek Emir'sin.
La im.
Evet. Emir, Emir o ne?
Uçak.
Kim almış?
Baba adı.
Bir göster.
Baba nerede?
Bunun adı ne Emir? Babası Emir'e oyuncak almış.
Robot. Ne robot?
Emir. Ne?
Robot.
Ha, robot.
Benim şu bıçağı yapayım da sen
Robot.
Ne robot?
<clears throat> Sen şimdi zeyfeleri soyacaksın ya.
Evet.
Sana bıçak lazım değil mi?
Ben mi soyacağım? <laughs> Şaka şaka, tamam evet.
Ne bak robot?
İrem.
Efendim.
Ne?
Başka İrem var mıydı ya? Sen
Ne
Yo.
kim bu?
robot?
Babası robot, evet, bu turuncu robot babası almış Emir'e.
Baba robot.
Bıçak.
Açmış böyle Ramazan.
Evet, bıçak da tam seninle İrem. Sen iyi salata yapar bu.
Baba robot.
Salata mı yapar
Baba
Evet.
git Ramazan, ne salatası.
robot.
Babası bir bak.
Evet oğlum.
Robot.
Ne bu?
Robot.
Robot.
Bakayım.
Robot.
Abo. Ha.
Bir de beyaz araba almış.
Bunlara.
Ne bak?
Tamam.
Bu da şey babamgilin arabasından.
Ne bak?
<laughs> Ramazan öyle diyor bak, dedenin arabasından diyor.
Ne?
Bıçak kırılmak üzere ama böyle.
Anne. Bak. Ne?
Şimdi sana <laughs>
Ne? Ne?
Tamam.
sana da hiç dayanmaz bu.
Bana.
Sen biraz şey çalışın ya, sert çalışın ya.
Ben. Yok canım.
Evet.
Biraz sesim değişik çıktı. Ben.
Sen hızlı çalıştığın için bir tamir yapalım buna.
<laughs> He, yap da ben.
Bıçak açılmadan şöyle biraz.
Ben kavakları soyacağım. Sen ne yapacaksın Ramazan?
Ya ben de bu içini doldurduk ya, kamyonlarla şey geldi.
Kum.
Kum değil de moloz yığınları falan geldi ya.
Evet.
O büyük taşlar kenarlarda falan kalmış bir sürü.
Ha, evet ya. Oraları bir düzenleyelim. Ne demişler arkadaşlar? Şuradan gelen, bizim buraların meşhur lafı. Şu oradan gelen evinin önüne bakar derler bizim burada.
Bir de merdivenin içi var. Merdivenin içine çok beton gider öyle. Onun içini biraz doldurmam lazım.
Aynen. Değil mi Ramazan? Şuradan gelen evinin önüne bakar.
Daha İrem biz gelemedik.
<laughs> Olsun, görenler şu evin planına falan bakanlar der.
Bismillah de. Yani nasıl inşaat bu, her taraf duruyordu.
Toplamıyorlar mı derler ya. Yani.
<laughs>
O yüzden bir temizlik yapalım. Havada soğuk arkadaşlar. Böyle olduğuna bakmayın. Emre mont giydirdim de soğuk. Evet arkadaşlar, şurada da köpüklerimiz var. Köpükleri Ramazan geçen aldı.
Bebek.
Bunları altına değil mi Ramazan? Sen daha iyi açıklarsın. Sen açıkla istersen.
Ya birazdan görürler zaten orada altına soğuk gelmesin diye o bodrum olan yerler var ya, onun üstüne geliyor.
Evet. Evet. Ha? Buraya
Daire ile bodrumun arasında yani.
evet, daireyle bodrumun arasına aynen betonun içine bunlar döşenecek.
Betonun içinde. Kalanı da tavana.
Kalan da tavanaymış. İnşallah sıcacık oturacağız değil mi?
Evet.
Ne?
Oturacağız mı?
Götürdü bebek.
İnşallah.
Şurada da şeyler var. 10-10 muydu bu?
Bunların kendi sıcaklığı 10 derece oluyor.
Oo iyi.
Yani kendinden 10 derece sıcaklıklı oluyor.
Bak robot. Anne robot
Normal montalama
Evet.
robot.
şeyinden biraz daha kalın oluyor bunlar. Yani sıcak havayla soğuk havayı içeri ve dışarı geçirmiyor.
Aynen sıcak olacak.
Dışarıdaki soğuk hava içeri giremiyor. İçerideki sıcak hava da çıkamıyor.
Evet arkadaşlar, siz yorumlarda yazıyorsunuz zaten işte evinizi montalama yapın. İşte bir kere yapılır.
Bu arada bunun tanesi de 200 TL.
<laughs> Ramazan yine yorumlarda derler. Ramazan abi her şeyin fiyatını söylüyor.
Ya pahalıya da ucuz demiyorum. Sadece fiyatını söylüyorum.
Aynen fiyatlarını da fiyatlarını da söylüyoruz. Bilgi almak isteyenler var. O yüzden yani. Şu paketi 200 TL'ymiş arkadaşlar. Şu. Yani kaldıramadım. 200 TL. Şunlar da çatı malzemesi. Bunları babamgil Ramazan'la birlikte bizim köyden kesti. Marangoza yaptırdılar. Bu 10-10 galiba. Ben pek anlamam da bu işlerden. Bunlar 10-10. Böyle dizmişler buraya. Yamulma falan olmasın diye. Bunlar da çatıya kullanılacak. İnşallah çatı malzememiz de burada hazır. Geçen hafta babam, Kadir, Ramazan kesti geldi. Eniştem falan gitti işte. Görümcemin eşi. Evimiz de orada görünüyor. Bu arada arkadaşlar videomuzun girişini yapmadan önce de ezanımız okundu, çektim. Gurbetteki izleyicilerimiz için epeydir de böyle dışarıda ezana denk gelmiyorduk.
Ne robot? Ne robot?
Bak annemin sarmaşığına Ramazan. Şey değil mi bu ev sahibimizin bahçesindekinden?
Hı hı.
Evet. Çok güzel. Biz de yapalım böyle.
Ya çabuk muydu ne bu?
Nasıl güzel bak. Ay şuraya bakın arkadaşlar. Girişe. Böyle şey olmuş. Sarmalanmış. Emir gel evimize gidelim. Hadi hadi. Evimize gidelim, yeni evimize gel gel. Gel evimize gidelim. Emir'in artık aklı eriyor. Evimiz falan diyorum. Şey yapıyor böyle. Aklında. Hı?
Yani aklı fikri bebek mi ya da?
Evet. Ramazan bana bıçak yapıyor arkadaşlar. Bu arada Emir'in arabaları nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi? Robot araba ve Şahin mi bu da Ramazan?
Şahin.
Şahin, <laughs> Tofaş. Çok güzelmiş Emir. Ama çamura falan şey yapma, o robot gider değil mi?
Emir'e bunları mükafat olarak aldım. Kardeşine baktığı için.
Ay Ödül.
Evet.
Kardeşini çok seviyor ki Emir zaten.
Ne yapacağız?
Minnoş. Bu da kendini temizliyor burada. Sen nasılsın? Kedileri de.
Sağ olsun adam bir yıkadık.
Ne yapacağız? Aç.
Adamları bir yıkadık, bir daha yıkayamadık yani, demediklerini bırakmadık.
Ne yapacağız?
Kedi yıkanmaz diye.
Bu.
Asitli suyla yıkadık.
Bak. Bak.
Artık kendi yıkanıyor bu da.
Bak.
Bakın arkadaşlar. Kendimi yıkanıyor. Evet, kendi kendini temizliyor.
Aa, yapacağız.
Gördünüz mü? Bakın Emir'in robotunu açıldı. Robot oldu Emir'e. Evet, bu da benim okkalı bıçağım. Kork benden Ramazan. <laughs> Gel bakalım, hadi gidelim.
Gel bakalım.
Gidelim.
Şunlar da söyledim ya, inşallah doğru söylemişimdir Ramazan. 10-10 dedim.
Yapacağız.
Doğruysa doğru yani.
Hangisi?
Şu tahtalar 10-10 dedim, çatı için dedim.
Evet, 10-10.
Hı, bilmişsin.
Böyle 10 santim, böyle 10 santim olunca 10-10 oluyor.
Evet, bunlar da burada suyunu çekiyor. Çatımıza kullanacağız. Daha şurada da var. Emir gel. Evet arkadaşlar, evde bayağı bir gelişme olmuş. Ben bayağıdır gelmiyordum. Gel oğlum, bir şey yapmaz köpek, gel bağlı. Gel benim elimden tut gel. Bak gelemiyor, gel. Elimi tut gel. Gel. Köpek geçen Emir yine bir şey yapmış arkadaşlar.
Gel bu yandan gel.
O yüzden korkuyor.
Gel oğlum.
Değil mi Ramazan? Geçen geldiklerinde yine bir böyle oynama.
Evet ya, hayvanları çok seviyorduk. Köpek bunu bir korkuttuğu için.
Ya oynamak istemiştir de Emir korkmuştur.
Alışır ya büyüdükçe. Hepsi bu şekilde değil oğlum köpekler. Hı?
Annem. Evet, bizim evimiz. Şunlar da 5'e 5 miydi? <laughs> Heh, bunlar da 5-10, 5'e 5 ne?
5-10. Yani insan bakar, iki taraf da aynı eşitlikte mi ya?
Aynen değil.
10 santim, 5 santim.
Kafadan attım hemen.
Evet, bunları da çatı yapımında kullanacağız.
Evet. Tel var burada Ramazan. Her şey karışık arkadaşlar, görüyorsunuz.
Onlar, oradaki 10 onlar.
Evet.
Buradaki 5 onlar. Buradakiler de çıtalar. Bunları zerfilerden çıkarttık. Bunlar da kalan artıkları. Bunları da odun olarak kullanacağız.
Bunlar evet, bunlar odun olarak kesilecek. Elimizden öper.
Bunların tutarı da 12 milyar falan.
Hepsi.
5 onlar, 5 onlar, 10 onlar, bu çıtalar.
Evet.
12 milyar falan tutuyor almaya kalkarsanız.
Evet.
Bu arada İrem bize de yetmiyor. Bize bir 5 milyarlık daha.
Çatı malzemesi alınacak değil mi?
Evet.
Evet. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Fiyatlarını da söyleyelim. Ev yaptırmak isteyenler.
Gel evin üstünü gezelim.
Bunlar da şeyler işte doğranacak. Evet, evi de ben dediğim gibi bayağıdır görmüyordum ama arkadaşlar bakın, bu etraf temizlenecek. İnşallah ilerleyen videolarımızda güzel bir şekilde karşınıza çıkacağız.
Yani inşallah üstesinden gelebiliriz. Bu ne Ramazan? Buradan ancak kümes olur vallahi.
Kümes mi?
Ana.
Kalıbına bakma, kalıp altta duruyor.
Aa. Al sen gezdir, ben girmeyeyim.
Beton da burada olacak bak şöyle. Şurası beton. Yani biraz şöyle duracak.
Aa, eğilerek.
Da altını kazarız ya burayı. Bu kumu alırız.
Aynen ya, daha neler olur neler.
İnsanın kafası değmeden rahat bir şekilde dolaşır yani.
Böyle bir giriş arkadaşlar. Küçük bir sağa gidiyor kapı. Bir de sola gidiyor al.
Bak getir göstereyim.
Orası büyükmüş ama bak güzel. Odunluk olur oradan iyi.
Burası bu genişlikte arkadaşlar.
Aman Emir.
Üstüne beton atılacak. Betonu bekliyor şu an. Bir kapı da buradan açacağız. Bir de böyle bir yer var. Bu iki yeri depo olarak kullanacağız.
Buraları
Yani şu andaki işimizde bunlar soyulacak. Çatıya kullanılacak arkadaşlar bunlar.
ben soyacağım.
Yani bu şekilde kaldığı zaman kurtlanma, çürüme oluyor. O yüzden kabuklarının şu şekilde soyulması lazım.
Evet. Hava alacak değil mi?
Evet.
Şurayı da göster. Düzenlenmiş. Orayı da gösterdim.
Burayı da kepçe geldi, çürüdü. Bu odunları da alacağız.
Allah. İş çok.
Benim işim değil.
Senin işin ne?
Tırmıkla şu taşları daha büyüklerini toplamak.
Evet. Evet.
Ön taraftaki merdivenin içini doldurmak.
Hadi.
Betondan önce.
Yine benim iş kolaymış durduğum yerde. <laughs> Bakın arkadaşlar bana yine Ramazan kolay işi veriyor.
Yani ağaçta bunları soyacaksın.
Buna bir şey gerekmiyor mu şöyle? Neyle soyacağım ben?
Ya alacaksın.
Eşek gibi bir şey.
İşte bak al.
İyi. Şunları ben nasıl kaldırayım ben?
Ben kaldırırım gerekirse.
He.
Buraya koyacaksın.
Evet.
Tırmıkla alacaksın.
Tırmıkla.
Tırmıkla diyorum. Bıçakla alacaksın. Salatalık soyar gibi böyle soyacaksın. Zevkli iş aslında. İstersen taş topla. Olmaz mı?
<laughs> Taş zor.
Al o zaman. Tamam ben toplarım. Evin üstünde gösterelim mi?
<laughs> Hey göster aynen. Evet arkadaşlar şöyle evi de bir gösterelim. Ne yaptık en son? İçi dolduruldu evin.
Çekiyor musun?
Hı hı.
Benim sana çıkabilmen için yol yapacağım.
Vay be.
Bak burada bu kadar adam çalıştı. Böyle bir yol yapmadı.
Bana yapıyor.
Herkes çıkabildiği için senin için çalışmadığın halde.
<laughs> Çalışmadığım halde. Şuna bassam kırılır mı? Kırılmadı. Aha. Bana vurdun ama.
Buyurun.
Sen şu telefonu bir al, ben şey yapayım çıkayım. Evet arkadaşlar evin yükseğindeyiz. Yükseğindeyiz ne üstündeyiz. Ne yapıldı buraya anlat Ramazan Bey. Komutan.
Buralara kadar izleyicilerimiz bir tarihi görmüştü.
Evet.
Bak gel.
Burası balkon.
Heh, evet geldik.
Pirketli yere kadar
Evet.
doldurduk böyle.
Evet.
Doldurtturduk böyle.
Evet. Bayağı bir dolmuş değil mi?
Evet. Onun üstüne laylon geldi.
Evet.
Gene nem gelmesin diye.
Evet.
Onun üstüne de böyle hasır demir örüldü.
Evet.
Şu anda betonu bekliyor böyle.
Hmm.
Kenarlara da kalıp çakıldı.
Betonun altına mıydı strafor, üstüne miydi o köpükler?
Onu sadece depo olan yere koyduk. Altı boş diye.
Ha, evet arkadaşlar, o da sıcak olsun diye. İnşallah sıcak olur. Bu taraf neydi Ramazan? Ha, çocuk odasıydı değil mi bu taraf?
Mavi yerle yer, şu mavi yer çocuk odası.
Evet.
Burası da yatak odası.
Evet.
Burası da banyoydu.
Evet, orası da banyo. Altı boş olduğu için böyle köpük koymuşlar, evet.
Köpük koyduk aynen. Soğuk ya da sıcak geçmesin diye.
Ay ne kadar. Şu siyah borularda
Kalorifer borusu.
kaloriferimizi de döşetiyoruz. Bakalım ileride zengin olursak. <laughs> Kalorifer yakarız arkadaşlar gerçekten.
Aynen. Yani bunları döşetmek lazım ya bir daha.
Yani. Tabii canım.
Bundan bizim daireye 2 top gitti.
He.
Topu 550 TL. Yani 1100 TL gitti o da.
Hmm. Evet. Bunlar.
Fiyatlarını da böyle söyleyelim de yani soranlar oluyor biliyor musun?
Tabii. He canım.
Bize de bir fikir oluyor diyorlar.
Yani fiyatlardan bizim de bu zamana kadar gerçekten haberimiz yoktu.
Bu da tesisat borusu. Yani oradan banyoya.
Hmm.
Öbür banyolarımız da buradaydı.
Evet, ebeveyn.
Evet, burası da mutfak. Başka da suyla yer olan yer yok.
Ay, mutfağımın olmayışı bile mutluluk verici. <laughs> Ortada mutfak yok ama ben mutluyum.
Bu arada mutfağın gidenli mutfağın bulaşık suyu falan oluyor ya.
Evet. Evet, şuradan.
Evet buradan bak şöyle gidiyor.
Geliyor, geliyor. Evet. Geliyor düz.
Karşıyı göster.
Mutfak karşıya gidiyor.
Evet. Burada bir 3 metrelik şeyimiz var İrem.
Evet.
Arsamız var.
Ha.
3 metreden sonrası başka kişiye geçiyor.
Evet.
Yani buralara dal falan ekersek mutfağın suyu buraya gelmiş oluyor.
Evet arkadaşlar, bu sınırı biz ağaçlandırmayı düşünüyoruz.
Yani bir de mutfak suyu biliyorsun bulaşık falan, ekmek artıkları, yemek artıkları.
Yani
Yani tuvalet suyuyla WC suyuyla aynı yere gitmesi uygun olmaz dediğin gibi.
uygun olmaz. Yani şehirlerde yapıyorlardı da biz bile bile yapmak istemedik arkadaşlar ya.
Ya şimdi şehirlerde engel olamazsın buna.
Yani.
Ama buralarda engel olma şansın var değil mi?
Evet, şu kolon değil mi?
Evet.
Ay derinliğine bakın arkadaşlar. <laughs> Burası boş.
Yani hiç olmazsa ona engel olabilirim. Günah ya ben. Bence yani yemek artıklarıyla.
Yani. Ben dedim Ramazan'a bu tarafa verdir de dedim ağaç dikeriz o kenarlara. Güzel inşallah becerebiliriz yani, bakalım.
Hadi işe koyulalım.
Hadi başlayalım. Evet, çok gezdik. Videoda oyalıyor insanı. Şurada merdiven girişimiz.
Burası merdiven girişi. Ben de şuraya doldurdum. Gel oraya da göster.
Bayağı yüksek.
Ben de burayı doldurmam lazım.
Evet.
Yoksa çok beton gider buraya.
Betondan tasarruf.
Evet. Hem de şu etraftaki pisliği temizlemiş oluruz.
Evet, hadi bakalım Ramazan. Kolay gelsin bize arkadaşlar. Gösterdik. İnşallah sağ salim de biter. Sen telefonu al da. Evet arkadaşlar. Yiğit durmadı. Ben eve geldim. Ramazan hala çalışıyor. Hiç durmadı yani. Annem de bile durmamış. Ben de geldim, bir doyurdum karnını. Annem de şöyle sobayı yakmış. Soğuk dışarısı, bayağı soğuk. Bize yemek hazırlamış kayınvalidem. Neler yapmış bakalım. Şöyle dolma yapmış. Biber dolması. Dolaba koydum dedi. Doldurmuştum dedi. Bundan yiyeceğiz. Bir de şöyle tarhana çorbası. Annemin meşhur çorbası. Güzel oluyor ama Emir de çok seviyor bunu. Bunu annem kavanozlara yapıyor yazdan. Yoğurt falan mayalıyor işte içine. Şu değişik bir buğdaydan atıyor da adını bilmiyorum. Açlık mı diyorlar acaba? Üzerine de yağ, nane. Gerçekten çok lezzetli oluyor çorbası. Soba da geçecek gibi aynı ya. Altı kapalıymış. Altından hava almayınca yanmaz. Evet, soba eşliğinde yemek yiyeceğiz birazdan. Bu bıdıklar da burada yatıyor. Yiğit biraz uyudu böyle kucağımda. Annem, abimi geldi yanına. Allah'ım ben sizi yerim. Nasıl seviniyor bak.